Retorik dediğimizde retorik araçları gibi konuları, yani aslında Aristoteles'i konuşuyoruz. Ve daha sonra gelen Cicero da önemli bir iş yapmış. Özellikle hala bugün siyasetçilerin kullandığını düşünürsek retoriğe bir düzen getirmiş. Evet, biz bugün Antik Yunan'da olduğu gibi sahneye çıkıp gösteri denilen o saatlerce süren retorik konuşmaları yapmıyoruz. İknaya ihtiyacımız olduğunda retoriği kullanıyoruz. İşte bu anlamda Cicero'nun yaptığı bu düzenleme hem çok önemli bir hale geliyor hem de argümanımızı güçlendiriyor. Cicero Roma'nın en büyük hatibiydi. Sezar'a karşı cumhuriyeti savunmuştu. İmparator olmak isteyen Sezar'a karşı cumhuriyeti savunmak büyük cesaret işi. Evet, Cicero nutuklarında ne yapacağı öngörülemez bir söz sanatı ustasıydı. Karşımızdakinin istediğimizi yapmasını ve sonuca dair bir inanç geliştirmesini istiyoruz ki harekete geçsin, yani istediğimizi yapsın. İşte bunu sağlamak için istediğiniz kadar bilgi yüklü olun. O bilgileri, duyguları ortalıklara saçın. Bu konuda başarılı olmak için bu bilgileri düzenli bir hale getirmekten ve tüm araçlarımızı masaya koymaktan bahsedeceğiz. Cicero insanları ikna etmek için 3 hedef belirlemişti. Bunlardan ilki duygularını uyarın. Ruh hallerini ve duygularını değiştirin. Söylediğiniz şeye ihtiyacı olduğunu hissettirin. Aslında baktığınızda satışın temelindeki şeylerden biri de budur. Sattığınız şeye ihtiyacı olduğunu düşündürtürsünüz, bunu hissettirirsiniz. İstemesini sağlayın. Dinlemeye ve kabul etmeye açık hale getirin. Böylece daha az savunmacı olacaktır. İkincisi, fikrini değiştirin. Bunu istediği şeye nasıl ulaşacağının yolunu göstererek, bunu anlatarak yapabilirsiniz. Ve son olarak eyleme geçirin. Birinin eyleme geçmesi için o sonucu arzulaması gerekiyor. Patos videosunda bundan detaylıca bahsetmiştim ama şunu yine söyleyeceğim. Birisine ilham verirseniz eğer, insanlar ilham aldıklarında hemen harekete geçerler. Kolaylaştırın. Aslında onu yapmanın ne kadar kolay olduğunu anlatın. Bunu gösterin. Bu üçü gerçekleştiğinde harekete geçmesi garanti gibi. Harekete geçirirken dikkat edeceğimiz en önemli nokta, eylemi gerçekleştirmesi kolay olacak ve anında sonuç alacak. Evet, daha önce bahsetmiştim. Yapılan araştırmalar daha büyük bir ödül ya da daha büyük bir fayda sağlayacak olsalar bile insanların bekleme niyetli olmadığını gösteriyor. İnsanlar daha küçük bir şey elde edecek olsalar bile hemen anında sonuç istiyorlar. Cicero retoriğe getirdiği düzene 5 kanon dedi. Bunlar sırasıyla buluş, düzenleme, üslup, bellek ve sonuç. Cicero'ya göre iyi bir ikna konuşması bu 5 kanondan bu sırayla oluşuyordu. Bu sırayla ilerlemeliydi. Evet, şimdi bu 5 kanonu incelerken ben de sizi bir konuda ikna etmeye çalışarak böyle bir örneklemeyle ilerleyeyim.
Aslında bu videoyu izliyorsanız böyle bir konuda ikna olmanıza gerek yok ama konuyla örtüşsün istedim. Benim vereceğim örnek neden herkesin retoriği öğrenmesi gerektiği olsun. İlk aşamada, yani buluş aşamasında ne söyleyeceğimi buluyorum. Evet, burada tam anlamıyla bir keşif yapıyorum. Ben aslında çok şey söylemek istiyorum. Çok fazla bilgi paylaşmak, çok fazla örnek vermek istiyorum ama bunlardan hangilerini paylaşmam daha etkili olmamı sağlar, ikna açısından başarılı olmamı sağlar? İşte bu bölümde bunları buluyorum ve hangilerini kullanacağıma karar veriyorum. Beni dinleyenler ne duymak ister? Argümanımın başarısı aslında bu sorunun cevabında saklı. Eğer bu konuda doğru tahminde bulunabilir ve argümanımı bunun üzerine inşa edersem, başarılı bir şekilde bunu inşa edebilirsem hedefi tam 12'den vurmuş olurum. Hedefim ne? İkna etmek istediğim kişinin ruh halini mi değiştirmek istiyorum? Coşku mu yaratacağım? Vermesini istediğim kararı onu nasıl götüreceğim? Benim örneğimde ben dinleyenlerin retoriği öğrenmek için harekete geçmesini istiyorum. Bu şekilde bir karar vermelerini istiyorum. Argümanım ne olacak? Argümanım retoriğin ne kadar kullanışlı bir araç olduğu konusuna fikir ekmek ve daha sonra retorikte derinleşmeleri kararını almalarını sağlamak. Nasıl ikna edeceğim? Şimdiki zaman kipi kullanarak değerlerden mi bahsedeceğim? Yoksa gelecek zaman kipine geçiş yaparak seçeneklerimi yönlendireceğim. Evet, ben retoriği öğrenme kararı alınmasını istediğim için gelecek zaman kipine geçeceğim ama bundan önce geçmişte retoriği çalışmış ve kullanmış ustalardan örnekler verebilir ya da ikna etmek istediğim kişilerin değerleriyle konuyu örtüştürebilirim. Karşınızda bir rakip olabilir ya da ikna etmek istediğiniz kişi sizin argümanınıza karşı argüman geliştirebilir, karşı çıkabilir. İşte bunun için karşıdan ne gelebilir? Sizi nereden vurmaya çalışabilir? Kullanabileceği en büyük silah ne? Açıkta bıraktığınız bir konu var mı? Tüm bunları bulmak için ben konuyu, ikna konuşmamı ve karşıdan gelebilecek argümanları zihnimde resmediyorum önce. Ve bunu yaparken de aslında kendi argümanımı çürütmeye çalışıyorum. Bu şekilde çok güzel açıkta kalan noktalar çıkıyor ve oraları çalışabiliyorsunuz. Benim örneğimde karşımızda hiçbir örneğe gerek yok. Bir dev var, Platon. Evet, Platon'a göre retorik bir sanat değildi ve retoriği kullananları da eleştirmişti. Şimdi bu video biraz uzun sürecek. Uzun uzadıya o konuya girmeyeceğim. İlk paylaştığım retorik videosunda bundan bahsetmiştim ve kendi yorumlarımı da eklemiştim. Daha sonra Aristoteles'e bir göz kırpıp örtük tasım, tümevarım, örneklemeler, karşılaştırmalar kullanabilirim. Bu konuda uzmanlardan alıntılar yapabilirim ya da retoriği kullanan birisi olarak nasıl biri haline gelebileceğinizi gözünüzde canlandırabilirim. Evet, artık retoriği girdiğiniz her ortamda, hayatınızın her alanında etkin bir şekilde kullanıyorsunuz ve insanlar da bu farkı görüyorlar, bunu fark ediyorlar. Bir arkadaş toplantısında fikir tartışması açılıyor. Çok güzel arkadaşlarınız yorumlaşıyor ve en sonunda gözler size dönüyor.
Sizin fikirlerinizi, düşüncelerinizi merak ediyorlar. Ne diyeceğinizi merak ediyorlar. İşte bu şekilde ortamlarda aranılan, fikirlerine değer verilen biri haline geliyorsunuz. Ya da şöyle bir örnek verebilirim. İşiniz için ikna becerinizi geliştirmeniz gerekiyor. Bu konuda iyi olmanız gerekiyor. İşte retorik öğrendiğinizde artık birisini ikna etmeniz gerektiğinde kara kara düşünmenize, stres yaşamanıza gerek yok. Ve sonunda her alanda etkin biri olmak istiyorsanız, yani istediklerinizi elde etmek, istediğiniz yolda yürüyen biri olmak istiyorsanız retoriği öğrenmelisiniz mesajını vererek ve sizi eyleme çağırarak, yani retoriği öğrenmeye çağırarak kapanışı yaparım. Satış işi ile ilgili yorum yaptığım videolarda da bundan bahsetmiştim. Bana göre hazırlık aşamasında iyi bir hazırlık yaparsanız sizi kimse tutamaz. Düzenleme bölümünde, buluş bölümünde kullanmaya karar verdiğim araçları, argümanları düzenliyorum artık. Hangisini, nerede, nasıl kullanacağım? Karşımdakine nasıl bir düzende aktaracağım? Sıralamam etos, logos ve patos olacak. Cicero düzenleme bölümünü de bölümlere ayırmış. Giriş, öyküleme, bölümlere ayırma, kanıtlama, çürütme ve sonuç. Şimdi şöyle bir şey demek istiyorum. Bir ikna konuşması yaparken, örneğin bir satış yapıyorsanız oturup 2 saat tüm bunlara hazırlanıp da orada satış konuşması yapamazsınız. Kimsenin böyle bir zamanı yok. Bu hazırlığı 5 dakikalık konuşmalar için de yapabilirsiniz. Hangi araçların sizi etkili kılacağına karar verip bunları seçip 5 dakikalık, 10 dakikalık konuşmalarda da kullanabilirsiniz. Cicero'nun düzenlemesi giriş bölümüyle başlıyor. Bu bölümde etos araçlarını kullanıyoruz. Yani beni ikna etmek istediğim kişi neden dinlesin? Ona yetkinliğimi gösterebildim mi? Bunu kanıtladım mı? Aynı zamanda onun çıkarlarını da gözettiğimi inandırabildim mi? Ortak değerleri ortaya koydum mu? Gibi. Daha sonra öyküleme bölümü ya da olgusal gerçekleri ortaya koyma geliyor. Bu noktada artık logos kullanıyorum. Yani argümanımı mantıklı bir şekilde savunuyorum ve ispat ediyorum. Bunu yapmak için de alıntılar kullanabilirim. Konunun tarihçesini paylaşabilirim. Beni destekleyecek rakamları kullanabilirim. Ama burada dikkat edeceğim hayati bir şey var. Bu bölümü kısa tutmam. Çünkü insanlar tanımlardan, bu tarz tarihçelerden ve uzun uzadıya rakam konuşmaktan çok hoşlanmıyorlar. Daha doğrusu dikkatleri dağılıyor. Evet, size argümanınıza odaklanmalarını istiyorsanız eğer bu bölümü kısa tutmanızı öneririm. Bu arada tabii ki uzun uzun rakamlar konuşmamız gereken zamanlar da geliyor ama işte o durumlarda insanların dikkatlerini hala üzerinizde tutacak yolları bulmak yine sizin işiniz. Örneğin ben bir araştırma kullanmayı tercih ettim. Evet, yapılan bir araştırmada en popüler 500 TED konuşması incelenmiş ve bu konuşmaların ortak özelliği şu çıkmış. Oranlar tabii ki yaklaşık ama birbirine çok yakın.
Tüm konuşmalar %10 etostan, %25 logostan ve %65 patostan oluşuyor ve buna altın oran diyorlar. Yani bu altın oranı ve retoriği kullanarak birisini hemen hemen her konuda ikna edebilirsiniz. İşte retorik farkında olmasak da iletişimde oldukça önemli bir yere sahip çok güçlü bir araç. Evet, bu bölümde yine açıklamak istediğiniz kavramları bir kahraman olarak gösterebilirsiniz ya da o kavramı savunan kişileri ve buna karşı çıkan, karşı argüman üretenleri de kötü adam, düşman olarak betimleyebilirsiniz. Evet, bu oldukça iddialı bir yöntem, biraz sert bir yöntem ama çok etkili bir yöntem. Hatta biraz düşünürseniz günümüzde kullananlar var. Ve daha sonra bölümlere ayırma geliyor. Burada da yine logos kullanıyorum. Karşımdaki kişiyle mütabık olduğum ya da olmadığım noktaları ortaya koyuyorum. Yine burada tanımlamalar yapabilirim. Konuyla ilgili tanımlar kullanabilirim. Yani konuyu netleştiriyorum aslında. Evet, retorik bir ikna aracıdır. Aynı zamanda sizin kendinizi diğerlerinin arasına nasıl konumlandırmak istediğinizle de ilgilidir. Bugün artık klasikleşmiş ikna araçlarını kullanan ya da işini şansa bırakan biri olmak mı istiyorsunuz? Yoksa bir ikna sanatı uygulayıcısı olmak mı istiyorsunuz? Kanıtlama asıl argümanımızı ortaya koyduğumuz ve örnekleri sıraladığımız bölüm. Burada yine logos kullanıyoruz. İşte bu nedenle şu seçenekten ilerlemeliyiz. İşte bu yüzden bu kararı vermeliyiz dediğimiz bölüm. Evet, dayanaklarımızı, örneklerimizi ortaya koyuyoruz. Sebep sonuç ilişkisine bakıyoruz. Bu bölümde tüm yeteneğimizi gösteriyoruz. Daha sonra çürütmeye geçiyoruz. Bu bölümde yine logos kullanıyoruz. Karşımıza bir rakip olabilir ya da biraz önce bahsettiğim gibi ikna etmek istediğim kişi bana karşı argüman üretebilir. Aslında çürütme kısmını, yani bu benim şahsi fikrim, şahsi görüşümü söyleyeceğim. Çürütme kısmını biraz önce paylaştığım gibi gelebilecek itirazları öngörüp bunları çürüterek yapmak bana göre daha etkili. Bu şekilde yaptığınızda insanlar size güven duymaya başlıyor ve gelebilecek tüm itirazları bertaraf edebileceğinizi düşünüyorlar. Çok daha etkili oluyorsunuz. Karşımda gerçek bir rakip olmayabilir. Benim savunduğum argümana karşı çıkan herkes, tüm düşünceler aslında rakiptir. İşte bu noktada birisini ikna etmeye çalışırken ya da bir gruba seslenirken bu karşıt düşünceleri de çürütebilirim. Karşımdaki kişi hasmım değil. Başkasıyla konuşuyormuş gibi yapıyorum, yapar gibi yapmak denilen bir retorik aracı bu. Verdiğim örnekten ilerleyerek şöyle bir örnek vereyim. Retoriği bir manipülasyon aracı olarak görenlere şunu söylemek istiyorum.
Bugün hem fayda için hem de manipülasyon için kullanılabilecek bir sürü araç var. Aslında burada bakmamız gereken araçlar değil, insan doğası. Ve sonuç bölümüne geldiğimizde burada artık patosa geçiyoruz. Sonuç bölümünde o ana kadar söylediklerimizin en vurucu kısımlarını özetliyoruz ve ikna etmek istediğimiz kişiyi harekete geçmeye çağırıyoruz. Bunu yaparken de duygularına dokunmaya, duygularına seslenmeye çalışıyoruz. Retorik söz sanatları çoğunlukla duygulara seslenir. Örneğin söz sanatlarından birini kullanabilirsiniz ya da retorik bir soru sorarak kapanış yapabilirsiniz. Bir milletin bağımsızlığından daha önemli bir değeri var mıdır? Evet, bu sorunun cevabı belli. Vizyon tanımlayabilirsiniz. Örneğin bir hayalim var konuşması bu şekilde biter. Sonunda özgürüz. Şükürler olsun. Sonunda hepimiz özgürüz. Evet, benim tavsiyem güçlü başlayıp güçlü bitirmek. Güçlü başladığınızda dikkatlerini çekersiniz, odaklanmalarını sağlarsınız ve sizi dikkatle dinlerler. Güçlü bitirmenizde hatırlanmanızı ve eylem çağrınızın da hatırlanmasını sağlar. Üçüncü kanona geldiğimde, yani üslup deyiş kanonuna gelene kadar ne söyleyeceğimi buldum. Hangi düzende karşımdakine bunu aktaracağıma karar verdim. Şimdi nasıl söyleyeceğime bakacağım. Örneğin kullandığım dil önemli. Çok bilgili görünmenin insanları ikna ettiğini düşünüyorsam, çok bilgili görünmek adına retorikten bahsederken bir sürü Latince terim kullanırsam karşımdakini kaybederim. Ya da örneğin eskiler metafor sadece gerekliyse kullanın. Metaforu sadece gerekliyse kullanın. Gerekmediği hallerde kullanmayın demişler. Karşımdakinin anlayacağı dilden. Açık, anlaşılır, net bir üslup diyelim o zaman. Örneğin retoriği öğrendiğinizde nasıl biri haline geleceğinizi anlatırken o canlılığı, o heyecanı konuşmamla, ses tonumla veremezsem, monoton bir şekilde konuşursam hiçbir işe yaramayacak. Sizin o sonuca arzu duymanızı sağlamayacak. Söylediklerim karşımdakilerle uyumlu mu? İkna etmek istediğim kişilerle uyum sağlamış mıyım? Dekorum. Bundan bahsetmiştim. Evet, örneğin söz sanatlarını kullanabilirsiniz. Söz sanatlarının dediğim gibi çoğu duygulara dokunur. Ben de bugün kullanabileceklerimizi, uygun olanları ve sevdiklerimi ayrı bir videoda paylaşacağım. Şimdi retorikte olmayan ama yardımcı olacak bir araç daha paylaşmak istiyorum, söylemek istiyorum. Evet, bunu herkes paylaştı ama sanki biraz önemi gözden kaçıyor gibi. Aynalama. Aynalamayı sadece hareketlerimizle yapmıyoruz. Kelimelerle de yapabiliyoruz. Karşınızdakinin son söylediği 2 ya da 3 kelimeyi alarak söze başlarsanız aynalama yapmış oluyorsunuz. Ve aynalama yaptığımızda karşımızdakine yine ben senin kabilendenim mesajı veriyorsunuz. Bu aranızda bir bağlantı kurmanızı sağlıyor ki bu bağlantı iknayı kolaylaştırıyor. Eski hatipler konuşmalarını ezberden yapıyorlardı. Ezberliyorlardı.
Tüm hayatları buydu. Bunu kolaylaştırmak için çeşitli egzersizler yapıyorlardı. Bizim tüm hayatımız bundan oluşmuyor ve bu kadar zaman ayıramayız. Ben içeriklerime nasıl hazırlandığımı paylaşayım. Belki ihtiyacı olan birisi için faydalı olur. Öncelikle hazırlık kısmına çok dikkat ediyorum. Hazırlık kısmında aklımda kalacak bir düzenleme yapmaya çalışıyorum. Ve daha sonra gidiş yolunu öğreniyorum. İşte şunu söyleyerek girerim. Daha sonra böyle bir tanım yaparım. İhtiyacı ortaya koyarım. Faydaları sıralarım. Sonra da bu mesajı vererek bitiririm gibi. Eğer alıntı yapacaksam, rakam, araştırma sonucu paylaşacaksam ve aklımda kalmıyorsa bunları ezberliyorum. Ve son olarak sanki videoyu çekiyormuşum gibi 2-3 kez pratik yapıyorum. Evet, etkili bir konuşmanın ön koşullarından biri. Pratik, pratik, pratik. Artık sunuş bölümünde beden dilimize, mimiklerimize, ses tonumuza, ritmimize, konuşma hızımıza, nefes alıp verişimize kadar bu tür şeylere dikkat ediyoruz. Retoriğe nasıl ikna etme sanatı diyorsak sunuş içinde söz söyleme sanatı diyebiliriz. Örneğin sesinizin gür çıkması öngörülerinize, tespitlerinize güvendiğinizi gösterir. Bununla birlikte çok fazla gür çıkarsa bu karşınızdakini yorabilir. Yani yüksek ses karşınızdakini yorar. Peki beden dilini ne yapıyoruz? Ben açıkçası beden dili çalışmıyorum. Beden dilime dikkat etmiyorum. Siz ne hissederseniz bedeniniz onu konuşuyor. Dolayısıyla kendinize özgüvenli hissederseniz, bir sahneye çıkıyorsanız, özgüvenli çıkarsanız bedeniniz onu konuşacak. Ama tabii ki bununla ilgili bilgi paylaşan, tiyolar paylaşan uzmanlar da var. İsterseniz onlara da bakabilirsiniz. Soru soracak mıyım? Bir sunum aracı kullanacak mıyım? Bu sunum aracını nasıl kullanayım? Sahneye çıkıyorsam bu sunum aracını nereye koyayım gibi bakabileceğimiz pek çok yer var. Evet, bakabileceğim başka bir yer. Başlarken normal bir ses tonundan başlarım. Önemli olduğunu düşündüğüm, vurgulamak istediğim yerlerde ses tonumu biraz yükseltirim. Kelimeleri vurgularım. Daha sonra yine biraz alçaltırım ses tonumu, sesimi, sakinleşirim ve kapanışı güçlü bir şekilde yaparım. Ya da beni dinleyen kişilerin, beni dinleyenin sıkıldığını gözlemlediysem ses tonumu biraz yükseltebilirim. Biraz konuşma ritmimi arttırabilirim. İlk başlarda söylediğim sıralamada hazırlık yaparak, hatta belki yazarak çalışırsanız birkaç sefer sonra çok kolaylaşıyor. Puzzle parçalarının yerine oturması gibi zihninize kendiliğinden oturmaya başlıyor. Dediğim gibi pratik, pratik, pratik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.